İyi akşamlar, hepinize iyi akşamlar. Bugün bir aile dramını sizlere yansıtacağız. Temizlere gördüğünüz dramı Onur Bey, Kayıskan Bey'i dışarı atması. Onur Bey, Onur Bey, Onur Bey yayındayız. Onur Bey yayın.
Yayın, yayındaymışız biz.
Canlı yayındayız.
Canlı yayındaymışız. Tamam. Evet. Sus. Tamam. Şey yaparız. Tamam.
Canlı yayındayız Onur Bey.
Canlı yayın.
Kim arıyor?
Bizim arkadaş ya. Bizim dükkan şey.
Evet. Bugün bu konuyla ilgili çok daha çok daha farklı, çok daha değişik bir ifade var. Aynı zamanda farklı ve değişik bir ifade. Evet. Burak Muhittin arkadaşım. Sizin iddialarınızı dinleyelim.
Abi.
Neymiş iddiası ya? Nedir senin de?
Abi bu benim babam. Sen babamsın.
Yalan.
Yalan konuşma.
Yalan.
A. A.
Babamsın.
Yalan.
A.
Yok. Yok. Yok öyle bir şey Spiker Bey.
Ma
Çocuk anlatıyor Onur Bey.
Le leylekler getirdi beni, senin kucağına koydu.
Yok.
Le leylek diyor.
Yalan. Yalan. Öyle bir şey yok.
Abi beni attılar yukarıdan. Ben hatırlıyorum.
Öyle bir şey yok. Yalan.
Kucağına düştüm abi.
Çocuk hatırlıyormuş Onur Bey.
Ne alakası var beyefendi? Ne alakası var?
Sakin olalım, sakin olalım. Burada burada bir burada bir olaya bu olaya çalışmaya çalışıyoruz.
Benim çocuğum değil o. Ben, ben, ben bilmediğim çocuğum.
Burada lütfen yetmiş milyar izliyor. Hele hele böyle sesli ifadeler, sesli gürültülü ifadeler hiç olmaz.
Spiker Bey, siz çocuğunuzu bilmez misiniz? Ben bilirim.
Bir kere ben spiker değilim, ben bir gazeteciyim. Önce bunu size söylüyorum.
Öyle gazeteci bey, Spiker Bey ne fark eder?
Tamam beyefendi, tamam.
Çıkar mısınız beni buraya diyorsun, senin çocuğun diyorsun, diyorsun bana diyorsun. Ne, ne, benim çocuğum değil o, ben tanımıyorum onu. Ben.
Gerçekten, işler acısı gerçekten. Bir yanda babasız bir çocuk, öte yanda
Abi benim babam var.
Kim senin baban?
Sensin benim babam.
Ben değilim senin baban.
ya şu telefonlarımızı biraz, telefonları biraz,
Spiker Bey, kusura bakmayın telefon çalıyor.
biraz şey yapalım, telefonları, telefonu
Efendim abi. O Salim abi, hürmet, hürmetler abi, evet. Sus sen şey yapma oğlum, dur. He. Evet abi. Şey abi biz şeydeyiz, haber programı, gazeteci var abi. Evet abi. Gazeteci.
kapat telefonu Onur arkadaşım.
Kapat kapat.
Tamam, tamam abi.
Hayır, hayır.
Efendim abi.
Baba kapat ya.
Baba deme bana.
Abi.
Baba, bana baba deme.
Abi bana da versene abi.
Efendim abi. Ya abi çocuk var burada. Çocuk e, haber evet. Ne abi? Ba bana he bana sana ne abi? E, ekmek e, ekmek. Tamam ekmek alacağım abi. Tamam ekmek alırım abi. Tamam abi ekmek tamam. Beyefendi bitti benim.
Evet.
Benim telefon bitti.
Tamam.
Konuyu tartışıyoruz. Benim sürem de kısıtlı, fazla bir şeyim yok. Zaten
Evet, Salim abi dedi bana dedi, ekmek al dedi.
ekmek.
Abi yalan bunlar abi.
Gideceğim oraya.
Sırf, sırf bana. Sırf bana para vermemek için bunlar abi.
Sen buraya, bir dakika şimdi, sen buraya para mı geldin, babanı istemeye mi geldin?
Ben abi ben onun soyadını almak da istiyorum, parasını da istiyorum abi. Ben askerde yeni geldim abi. yedi yaşındayım. Evlenmek istiyorum artık. Yaşım geçti.
Ya, ya, soyadını da istiyor. Soyadını da istiyor.
Vermem.
Vermem dedim.
Abi nasıl vermez abi?
Vermem. Benim değil mi?
Benim abi yedi yaşına geldim, askere gittim, soyadım yok abi.
Benim değil mi? Soyad benim değil mi? Vermiyorum.
Vermiyorum.
Nasıl vermez abi?
Ve yalan, yap, ya, yalan.
İstiyorum. A abi sen bir el at abi.
Ne, ne, ne alakası var?
Evet.
Yalan.
Evet. Şimdi
Yalan.
toplandık buraya.
Beyefendi yalan. Top, toplanır yalan. Ya ben diyorum size yalan.
Evet, küçük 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 kısa bir reklam arasına gireceğiz. Küçük kısa bir reklam arasına gireceğiz. Hemen ardından aynen devam edeceğiz.
Ya olmaz böyle şey. Bu çocuk benim çocuğum değil.
Sadece sokağına sizlerleyiz.
Yalan benim.